I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
HEPİNİZE SELAMLAR CANLARIM. Yepyeni bir PUBG MOBİLE serisiyle yeniden sizlerin karşısındayız dostlar. Uçak Georgopol'dan geçiyordu. Georgopol'u atladık. Umarım haliniz keyfiniz yerinizdedir kanka. Şuradan şöyle serice hangara girelim. Adamlar geldi. Bak VSS buldu bir tanesi. Adam arkanızda.
Öldü.
Ben burayı lootlayıp geliyorum hemen. Eline sağlık. Geldim.
Abi bir canı var.
Gel böyle. Yunus gelip Mert'i al. Mert gitme. Mert gitme.
Geliyor.
Çabuk tut. Çabuk tut.
Yunus adam karşıda, alırsın. Şu diğer kutunun arkasında şurada.
Enemies ahead!
Acele etme. Tamam kaçtı o. Bekle, ben ona buradan bakacağım. Kardeşim sen o mermiyi var ya bana attın değil mi?
Watch out!
Tepede.
Ha, şu M4'ü alayım mı ben?
Hah.
Gel buraya, adam geliyor oradan. Oradan gel buraya, adam geliyor oradan.
I need a scope.
Arkanız bir dakika. Buraya şey bıraktım, bizon. Şu kiti basıp canımı toplayayım, direkt oynayayım. Boost'u olan var mı ya? Bir kiti bu kadar cana basmak.
Kit var mı?
Tamam. Oğlum sen var ya, rushlamadan önce dikkat et. Şurada biri daha vardı ya. Oynasanıza ben ileriye doğru.
Abi canlarımız az.
Can basıyorum.
Varsa bana da at kit.
Canlarınızı toplayın.
Yok.
Şu ileride birileri var. Ben ileriye doğru oynayacağım. Siz burada canınızı toplayın. Şurada yapay zekalar çatışıyor.
Dört can basıyor.
Onları bitirip geliyorum. Şu yapay zeka ölür zaten de bu kime sıkıyordu? Güzel. Bir saniye gençler, sakin olun. Bakın ben açıktayım, canım dolu diye. Siz hangarın içinden çıkmayın. Hangardan çıkmayın canınız yoksa siz. Ben size buradan kit toplayacağım. Şuraya bakayım.
Bunda M4 var. Sargı mı buldunuz? Güzel, birini sargıya dönün. Burada yelek var. Biraz kırık.
I got supplies.
Dört nerede?
M4 şunun içinde Yunus.
Watch out.
Lazer nerede? Aldın mı Mert? Tamam.
Ben aldım.
Tamam. Çok konteyner üstünde durmayın. Gelin hadi buraya doğru. Mert canlı top, adam burada.
Adam neye uğradığını şaşırdı.
Elinize sağlık. Ben arkasından girdim ya. Arkaladım ya ben onu. Solumda sağımda ses var. Ulan. Dostlar Georgopol'da totalde 9 leşle çıktık. Şu an Rozhok'a doğru serice oynayalım kanka. Rozhok, School bakacağız. Sağımızda ses var. Duydunuz onu. Sağımıza dön. Su şehrin. Aynen burada güzel bir fight var. Sağımızda hemen. Çok açıkta durun ama adamlar önümüzde hemen. Sağ evde. Şu evde. Gel benimle.
Geldim.
Çık şuradan. Bir dakika.
Pink girdi ya.
Geldin mi?
Geldim.
Atladı. Tamam, tertemiz.
Nexus.
Yardım!
Beni alın beni.
<laughs> Kanka sen düştün mü?
Elinize sağlık. Mert al, ben koruyorum. Dostlar bizler Tokilere doğru oynarken sizler kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm yaparak bana destek olabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri tüm yapmak tamamıyla ücretsizdir. Şimdiden destekleriniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Serice bir Tokilere bakalım. Toki yılanları vardır elbet. Kral! Kimse var mı?
Kimse yok.
Boş. Ben buna şaşırdım.
Uçak geçiyor. Drop'a gidelim.
Drop'a gidelim aynen. Oyun yavaş ilerliyor değil mi bir tık? Bence rank oyununa falan geldik ya. Rank oyununa denk gelmiş olabiliriz. Oyun bir tık yavaş geçiyor. Ben şuradan AVM'yi alayım. Hadi be, AVM vermedi. Hadi çıkalım.
556 560 abi.
M200 var. Aa, buraya ben 556, bir dakika şunu alayım.
M200'ü de çek bırak.
Buraya 70 tane 556 saldım. Devam.
Araba.
Araba geliyor.
Araba. Canı yok. Ver peşine. Yanıyor. Patlayacak şimdi.
Araba yanıyor, hala kaçıyor.
Nasıl be? Mert devam etsene. Adam nasıl kaçıyor he?
Ya ne yapıyor?
Burada da çarpılmaz ama. Nerede? Suya mı uçtu o? Yo. Kaçırdık deme bana ya.
Vallahi kaçtı.
Orada nasıl çarptın sen ona ya?
Adam nasıl düşüyor ya?
Adam <laughs> kaçmayı hak etti ama.
Ben de şuraya.
Ulan var ya tam aksiyondu ya. Adam bence suya atladı. Aynen aynen, suda suda, araç suda, araç
Watch out!
Gördüm.
suda.
Duydum sesi var. Kıyıda.
Tamam dur burada. Adam aracın içinde. Var mısınız iddiaya?
Abi kıyıdaydı, sesi vardı.
Değilmiş.
Watch out!
Adam burada burada.
Karşıya geçmiş mi?
İşte abi işte şeyin ağacın arkasında.
Yani daha az önce ses aldım lan.
Ha, elinize sağlık. Hadi biz de karşıya geçelim.
Dikkat edin.
Yalnız orada çarpmasam işte.
Adam var mı? Aynen orada çarpmasaydın direkt şeyden alırdık. Ama elinize sağlık.
Abi araba havadaydı, dönmedi.
<clears throat>
Hadi bu domuza sıkar sıka mermi de kalmadı.
Hangi ağaçtaydı oyunuz?
Şurada.
Marked a location.
Ya
Gördüm. Oğlum adam.
adam var.
Watch out!
Tamam bayılttım onu bir. Oynayalım oraya gel. Gel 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 gel. Açıktan oynayacağız ama yapacak bir şey yok. Önümüzü sisleyebiliyorsunuz mu? Açıktan oynuyorum ama yapacak bir şey yok. Şu kendime şurayı cover alabilirsem. Red Zombie git, kafamıza düşecek şimdi. Evi bombala sonra çıkalım. Sağ tarafta.
Abi molotov bombama düştü biri.
Marked a location.
Yukarı çıktım. Başka bomba var mı?
Bende yok.
Tamam, tertemiz.
Eline sağlık.
Sizin de. Hadi gelin serice çıkalım.
Gel bana. Bırak loot'u, gelin. Dostlar ara ara adam bulamadık. En son Pochinki'ye geldik. Sanırım burası da boş ama bence burası doludur ya. Sen Pochinki'sin.
Watch out!
Araba var abi orada.
Gördüm onu.
Adamlar adamlar.
Adam var.
Aynen dolu. Tamam dolu. Duydum onu.
Çatıda. Abi başka yerde dolu. Ses aldım.
Bak şu ev dolu. Tamam mı?
Watch out!
Şurası da dolu.
Can çok az.
Aynen.
Şurası da dolu.
Watch out!
Motor
Molotof at yukarıya.
attım.
Arkanız geldi.
Yanda at.
Eline sağlık.
Öldü abi.
Molotofa biri yanıyor ya.
Oy 3 kişi yandı.
Elinize sağlık.
Hangi domuz attım?
AVM yoktu bunlarda. Gelin bunların nuazını alıp devam edelim. Ya bu fight'tan ben hiçbir şey anlamadım ama Pochinki de temiz.
Drop var ya.
Watch out!
Gördüm. Serice drop oynayalım. Drop'ta birileri olabilir. Ha buggy.
Abi buggy.
Arkada adam var. Arkada adam var.
Abi canı yok.
Arkada adam var.
Eline sağlık. Nerede?
Nerede Yunus? Bomba
Bomba attı.
Bomba.
attı biri. Nerede adam?
Watch out!
Aldın mı?
Yok yok.
Yok abi atıyor hala.
Bak şimdi.
Nerede o?
Buradaydı.
Watch out!
Tamam oynadım oraya, gel benimle.
Arkasından dolaşıyorum ben.
Kanka nereye kayboldun?
Kayada yatıyor olabilir. Yatıyor burada ya.
Ben biraz vurdum da.
Çok gitmedi.
Öldürdüğün olmasın.
Yok ya. O adamı bu adam imkansız.
Aa, adamları gördüm.
Geliyorum. Hadi yapma.
Gel bir abi.
Enemies ahead!
Şurada ya.
Hadi gidelim basak.
Geliyorlar bize doğru. Bak hemen şu altımızdalar adamlar.
Abi işaret alabilir mi?
Eve doğru geçiyordu abicim. Şurada.
Enemies ahead!
Ben oynuyorum.
Çok açıktan gelmeyin ha. Dikkat edin. Coverlı gelin.
Bir sattım.
Biri ateş etti kim?
Ben değil.
Ben de değil.
Biri ateş etti.
Abi uzaksın, bekle.
Drop attı önüme de. Bak buradalar.
Duydum. Şurada bir yerde abi.
Watch out!
Ya yılanlıyor büyük ihtimal ya. Dur bakacağım bir oraya.
Aynen aynen. Burada bir yerde.
Watch out!
Gördüm açıkta yattım. Leşimi çalacak bak. Benim baygınları alabiliyorsanız alın. Solda birisi var, o leşimi atıyor benim. Aa, adamı gördüm çok uzakta. Şurada biri var.
I got supplies. Watch out!
Abi orada baygına birkaç tane vurdum. Öldü. Leş çalmış. Abi hala biri orada var. Yedi biraz.
İki tane yedi benden. Elinize sağlık.
Abi uzakta var. Traktörün orada.
Nerede var?
Şurada.
Marked a location.
Traktörün yanında.
Tamam acele etme. Drop'a geçeni aldınız mı? Tertemiz, tamam.
Aldım bunu.
Tamam.
Traktörün orada vardı.
Traktörün
Şurada.
Watch out!
Bir
oradakini de aldım bir tane. Bir de bak tam şu evde var.
oraya döneceğim.
Watch out!
AVM atıyor biri.
Abi sen
Nereye atıyorsunuz?
Abi şu ev.
şura şura.
Watch out!
AVM atıyor oradan birisi ya. Büyük ihtimal AVM'si var.
Aynen o.
Açıktan geliyorum oğlum üzerine. Hadi göster, sık bana. Sık bana.
Bana sıktı. Yine sıktı.
Bir tane yedi.
Gösterme ha Mert. Göstermeyin. Oynadım ben ona. Bu evi mi aldın?
Enemies ahead!
Hayır.
Bu muydu yani şimdi? Buraya kadar geldim ha. Yok lan, kar 98'miş, AVM değilmiş. AVM zannet.
Mert 556 versene bir tane.
Ama burası da tertemiz o zaman. Son bir mi?
Abi o son bir de şuradaki adam ya.
Watch out!
Bana da o gibi geliyor biliyor musun?
Ya ben ağzım gibi eminim abi.
Ulan nasıl saklandı ya adam?
Yok. Bilmiyorum, bilmiyorum ama ben gördüm adamı ya.
Bilmiyorum ki.
Abi gördüm gördüm.
O var ya buradan. Eline sağlık. Dostlar biz oynarken çok zevk aldık. Umarım siz de izlerken en az bizim kadar keyif alırsınız. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.